Bilir miyiz?
İyi tanı, benim Hamza Kenciyim.
Evet.
Evet.
Hangi sülale ana anadı, baba anadı?
Anamın adı Firdevs, babamın adı Hüseyin.
Hangi sülale bu köyde?
Kenci.
Kenci, evet.
Ee,
Ee, Ede amca, sizin dönemde annean babanın geçim kaynağı neydi?
zordu zor.
Nele, geçim kaynaklar neydi? Ekincilik var mıydı?
Vardı da ekin ama hiç e, öyle oluyor, az kalıyorduk ya.
Evet.
Şimdi ne olmuş?
Kaç kardeş siz Ede amca?
Dört kardeş, iki de altı kardeşik.
Altı kardeş.
He.
Altı kardeş okula gidiyor muydu Ede amca?
O benden büyük, onlar büyük.
Okul var mıydı döneminiz?
Vardı.
Gittiniz mi okula?
Gittik.
Kardeşlerin okudu mu?
Hepsi okudu.
Hmm.
Okuduk.
Nasıl geçti gençlik? Anlat hele biraz Ede amca.
Gençlik nasıl geçecek böyle?
Evet. He.
Pantol bulamıyorduk, ayakkabı bulamıyorduk.
Kıtlık var mıydı o zaman?
Şeker yiyordu.
Yok.
Şeker yoktu ya.
Ee, sen de sağ sola konuş. Ee, Ede amca, böyle giyim kuşam var mıydı sizin çocukluk döneminizde?
He. Yok, o kadar yoktu ya, yok.
Yok. Hmm.
Pantol bulamıyorduk, ayakkabı bulamıyorduk.
Evet.
Nerede bulunacak şimdi, ne olmuş?
Fakirlik var mıydı Ede amca?
Çok çok. Çobanlığa gidiyordum.
Evet.
Adam e, Halil vardı. Ne de değirmenler var, onu bek gö götürüyordum ki karnımı doyuram.
Evet.
Ya.
Kimin değirmeni?
Ha bu şey Halil.
Evet.
Çötüğülün Halil.
Evet.
Onu çobanlığa gidiyordu, onu peşliyordum karnımı doyurmak için.
Evet.
Ya.
Ne çobanlığına gidiyordun?
Koyun.
Evet, koyun çoban. Koyun var mıydı bura, bu bölgede?
Çok dört sürü.
Hmm. Çobanlık arkadaşların var mıydı? Başka, baş, başka köylerden?
Var, Müslüm vardı daha bu. Yok.
Hmm. Bu çoban ya, davara giderken başka köylerin sürüleriyle karşılaşıyor muydu?
Ya Tepeköy vardı, Suudeden, Yukarı Gündeş.
Orada hatırladığın arkadaşların var mı hiç?
Var o şeyler.
Şıkır mıkır var ya.
He, şık.
He.
Şıkır vardı, onu diyoruz ya. Tepe.
Gençlik öyle geçti Ede amca.
He öyle.
Geldik bekarlık çağına. Bekarlık.
Bekarlıkta kaçırdım hanımı.
He. Yenge de sizin sülaleden mi?
Eskide gidiyordum, he bizim köylü.
Evet. Evet.
Eskide gidiyordum, üç gün vardı, kaçırdım.
He. İstedin mi önce? Yani.
Yok yok istemedim.
Evet.
Üç günüm vardı, eskide gidiyordum, kaçırdım bunu ya.
Askerlik nasıl orada? Erteledin mi?
Yok, ertelemedim ya.
Üç gün sonra askere gittin.
Kaçırdım he.
Hmm.
İki sene hiç gelmedim.
İki sene.
He.
İki sene mi askerlik yaptın Ede amca?
İki sene.
Hmm. Evet.
İki sene yaptım, ondan sonra geldim, otuz sene yoğurtçuya gittim.
Tamam, Yoğurtçuya gitmeden Ede amca, sizin dönemi kaçırdım dedin ya, hani o zaman tanışma nasıl oluyordu?
He. He.
Yengeyle nasıl tanıştın?
Ya tanıştık işte, yalı.
Yani böyle telefon var mıydı?
Yok yok telefon.
Nerelerde tanışıyordunuz?
Yaylada, yaylada, yaylada he.
Çeşmelerde, yaylada. Yaylada. He.
Yaylada da. Öyle ya.
Evlendin, askerliğe gittin.
Eh, üç gündür.
Üç gün durdun.
Üç gündür.
Yenge anam baban yanında durdu.
He he.
Ee,
Babası yok.
Babam yoktu.
evet.
Öldü.
Hmm.
Vefat etti.
Askerden izine geldin mi hiç?
Hiç gelmedim.
Hiç gelmedin.
Hiç gelme. İki sene bitirdim geldim.
Evet. Hmm.
Ya.
Evlilik öyle oldu.
İyi oldu.
Sonra askerden geldin.
Askerden geldim işte İstanbul'a gittim. Bir sene durdum. Çeltik'e gittim. Ondan sonra Yoğurtçu'ya girdim, daha da çıkmadım. Her, her sene geliyordum.
Evet. Hmm.
Bazı iki sene hiç gelmedim.
Yenge kabul ediyor muydu yani sen geç geliyorsun?
Ya gelsin gelmesin kabul etmeyip ne edecek ahırı?
Evet.
Fakir adam.
Evet, evet.
<laughs> Öyle de.
Hmm. Yani hiç İstanbul'a göç etmeyi düşünmedin mi Ede amca?
Yok düşünmedim ya.
Evet.
Hiç düşünmedim.
Hmm. Kaç çocuk var Ede amca?
Altı tane.
Allah bağışlasın.
Altın beş tane ya.
Biri öldü, altıydı.
Beş çocuk.
Ha altıydı da biri öldü.
Çocukların ismini sayalım mı biz?
E,
İsmini say.
Çocukların ismini sayalım.
say.
Başla Gülhanım'la
Gül Hanım.
Evet. En büyüğü Gülhanım mı?
E, Nar Hanım.
Evet. Evet.
Tuncay. Ondan Turkan bir de Filiz.
Filiz.
Filiz. He.
Firdevs de Filiz'dir.
Çocukların eğitim durumu nasıl? Okudular mı çocuklar?
Okudu ya.
Evet. Hmm. Hep o çalışmaklar mı okuttun çocukları?
Ee, çalışmakla okuttum. Üçü yerle, ikisi yerleşti de biri yok. O da Bursa'da.
Evet. Hmm. Evet. Yoğurtçu dedin. Hangi tarafta çalıştın?
Hadimköy semti, Gazi Osman Paşa.
Dağıtım mı yapıyordunuz yoğurt?
Ya öyle dağıtım ya, içinde çalışıyordum, bazı dağıtıyordum. Süt topluyordum ben.
Evet. Kaç yıl çalıştın Ede amca?
Otuz.
otuz maşallah. Hmm.
Otuz yıl.
Emeklilik var mı?
Var.
Dur.
doksan beşte.
doksan beşte.
He.
He. Nasıl geçiyor? Emeklilik nasıl geçiyor? Hayat nasıl geçiyor?
İyi ya, ne kalsın, ne olacak?
Ede amca eski yaşantıyla şimdiki arada bir fark var mı yani? Değişim var mı?
Şimdi biraz rahatsızım, yoksa eskiden bir şeyim yoktu, rahatım çok yerindeydi.
Es- Eskiden gençsin e, tabii.
Ya, şimdi, şimdi şeye ulaştık.
Ha, haliyle olacak.
Hastalar.
Evet. Şey Ede amca, eski gençlik mi daha iyi çalışıyordu, şimdiki gençlik mi?
He. Eski, eski.
Köyde göç var mı? Onlardan anlat.
Eski, eski.
He. Şimdi köyde göç var mı? Çok. Büyük şey.
Çok.
Evet.
yüz yirmiden otuz üç tane kaldı.
otuz üç hane.
He.
He.
yüz yirmi üçten otuz üç tane malı var.
Evet. Siz malcılık yapıyor musunuz?
Yok.
Yok.
Hmm. Sen gurbetteyken yenge hayvancılık yapıyor muydu burada?
Yaptı. yirmi beş tane hayvanım var dedi. Ya ne var?
He.
Koyunlarım var dedi.
Evet. Vardı değil mi?
Var dedi. Çok iyi ya. Ya.
otuz tane gurbet de çok. Ben yengenin ellerinden öpüyorum.
Ya otuz sene, her sene geliyordum, bazı iki senede bir geldim.
İyi ki seni gör. He.
Her sene gelmiyordu ya.
Her sene geldim de bazı da iki senede bir geliyordum.
Evet.
Öyle ya.
Hmm.
Bir kaynanam bir beni, bir çocukları büyüttü.
He, he.
Şimdiki nesil olsa, şimdiki gençlik olsa yenge de giderdi İstanbul'a.
O bir gün
Giderdi, giderdi. He.
Öyle değil mi yenge?
durmuyor. Bir gün durmuyor.
Giderdi canım.
Evet.
Hı hı.
Hmm.
Öyle de.
Tabii.
Hayat böyle mi geçti diyor.
Öyle işte yani.
Hmm.
Hı.
Hiç yokluk gördün mü?
Ya iyi.
Kura, bu köyde bu köyde kuraklık oldu mu?
Çok yokluk oldu. Oo. Oldu. Kuraklı senesi ben bunu kaçırdım.
Kuraklık sen.
<laughs>
Kaç yılıydı o, hatırlar mısın?
Eskiden o sene gittim. Kaç, e, yetmiş üç yaşındayım. Hesap et gel yanıma.
He.
altmış sekiz miydi?
Evet.
O arada.
Şey, yengeyi kaçırdın, barıştınız mı aileyle, başlık verdin mi?
Yok yok hiç başlık falan.
He, öyle altın falan alıyor muydunuz o zaman?
<clears throat> Bir tane altın aldım.
Var mı?
Bir mi iki tane o zaman.
Düğün, düğün var mıydı?
Yok yok yok.
He.
Ne diyorsun?
Bir nikah oldu geçti.
Ee,
Evet. Yengeyi tanıyak biraz da. Yenge anlat.
ee, ee, anla.
Ona bak acaba bir şeydir.
Evet, dur sen de anlat değil.
Oo, kamera var. Ben ne
Kamera.
Hı.
anlatayım ya? Ben kafa çekmiyor ki.
He. Yenge sizi tanıyabilir miyiz?
Tanı.
İsim, soy isim.
İsmi, bunun soy ismindeyim. Kendi he,
Kızlık soy ismi ne?
Karadı.
Gülsenem Karagül.
Evet.
Anamın adı Dudu. Babam Eyüp idi. Aa, beş, sekiz kardeşidik.
Evet.
Dört bacı, üç oğlanıydı. Aa, o evimiz cemevinin orada,
Cemevin de
Evet.
arkada.
onlar verdi.
He.
Aa, onda orayı
Sizin sekiz kardeş de okula gitti mi hiç? Okula giden oldu mu?
hepsi okudu. Biri müdürüydü kardeşimin.
Evet.
Aa, biri köydeydi, biri de İstanbul'da.
Evet.
Bacımın biri Almanya'da, biri İstanbul'da, birazı da öldü işte.
Evet. Allah rahmet eylesin. Sizin dönemde abla kızlar okutuyorlar mıydı yani o zaman?
Okuyordu da yani fakirdik, yedemiyorduk.
Ee, okul var mıydı öğretmen?
Vardı ya, burada vardı.
Öğretmenin adını hatırlar mısın?
Öğretmenim adı Ferman Hoca vardı.
He.
O okutuyordu.
Halil öğretmen.
Evet.
He, onda okumadım ama Ferman'da okudum.
Ferman Hoca vardı aşağı damalı.
Fakir altmış beş.
Yaş kaç kala bu arada?
Karar vermem.
Allah sağlık versin. Nasıl geçti hayat abla? Yani
Hayatım işte karalı geçti. Bu yoktur.
evet.
O zaman gurbet yoktu. Hiçbir şey.
Köyün işleri hep sana kalıyordu o zaman.
Hep bağ kaldı. on dört malım vardı. Davarım vardı. Onlarla uğraş. Çocuklarla uğraş.
Evet.
Beş tane çocuğu büyüttüm. Küçükken hiçbirini kucağına almadım.
Evet.
Nasıl dedim ya?
Ömrü gurbette geçti.
Gurbette geçti.
Hmm. Evet.
Ulan yeter ben borcumu kaçacağım.
O zaman iyi ki sen buna amcaya demedin mi biz de göç edek gidek zaten işin orada.
O zaman gurbet yoktu, yoksa durmazdım.
Yoktu o zaman ya.
Yok muydu o zaman gurbet?
Nerede ki? Yok yok.
O zaman karılar gitmiyordu.
O zaman nerede?
He.
Hı hı.
Evet.
Gazeteden üstünde yatıyorduk betonda.
O zaman yoktu.
Gazetelerde.
Ed amca dedi ki yengeye kaçırdım dedi. Nasıl oldu abla? O, o zaman böyle isteseydi vermezler miydi?
İşte askere gidiyordu. Ana, anası tek evde kaldı.
Evet.
Bir eş bulayım diye kardeşler ayrılmış o sebep.
Evet.
Şamladılar, ufadım.
Kaç yaşındaydın evlenip?
on beş yaşındaydı.
Evet.
O zaman geçti gitti.
Evet.
Evim, yaylamız yan yanaydı böyle.
Evet. Abla, Ed amca gurbetteyken telefon yoktu, televizyon yoktu. Haberleşme nasıl oluyordu?
Mektup yazıyordu.
Yazıyor muydun sen mektupta?
Hı hı.
Evet.
Yazıp postaya atıyordu.
He.
Para yolluyordu.
Evet.
Aha, iki senede bir geliyordu.
Evet.
Öyle ya.
Öyleliğiyle günüm geçti. <laughs> Haydi.
Hmm. Allah sağlığınızı bozmasın hala.
Hı hı.
Yani sizin dönemde hala geçim kaynağınız neydi?
Ç- Öküz cılgazı
Nelerle uğraşıyordu?
He.
sürüyorduk.
Evet.
Aa, ondan bundan bıcam buluyordum. Bazı kotan tutuyordum.
Sen kotan tutuyor muydun?
Tutuyordum.
Tutuyordu da.
He.
Aa, hodağa gidiyordum.
He.
Sen.
Aha, öküzümüz vardı.
Maşallah. Evin bütün yükü senin boynundaydı.
Yükü benim boynumaydı ahırı.
He.
Takıl taşıyordum.
He.
Patos, o zaman öküz harmanı dövüyordum.
O zaman motor yok muydu patos?
Motor sonradan çıktı.
Bir tane motor vardı.
Evet.
Sonra
Hı.
Sonradan çıktılar.
yoktu.
O bir tane motor kimiydi buradan köyde?
Kurbanının vardı, bir de çıtayır almıştı.
Kurbanı abi bir de Şitayır neydi adı yeke?
He.
Aladdin adı yeke. Altı, altı.
Abla sizin dönemde hani gençlik, kızlık döneminde düğünler nasıl olurdu?
Düğün haftalarıyla el
Kalabalık mıydı? He.
Haftaları.
oynuyorduk ki çatır çatır.
Ee,
He, düğün, o düğünü yapan zurnacı falan kimidi?
Ka- yukarı Gündeşli kamuğu vardı, o çalıyordu.
tamam.
He. Evet.
Ne çalıyordu?
Bir hafta mı düğün çalınıyor?
Bir hafta tamam.
Bir hafta çalınıyordu.
Sizin dönemde şey var mıydı abla böyle hani bakkal, her şeyi bakkaldan mı alırdın?
Vardı, bakkaldan alıyordu.
Var mıydı?
Damaldan getiriyordu, köyde de vardı.
Sizin başlıca şey, yemekleriniz neydi adlarını eski işte o.
<clears throat> Yemeğimiz makarna, pilav,
Evet.
Sündürme.
patates şeyi, ondan malların tündürmesi,
Evet.
Sündürme.
O dağlardan ot topluyor musunuz?
aa, dağlardan pancar,
Ee, evveli.
Pancar.
pancar, cil, öyle işlerle uğraşıyorduk.
He. Hamur işi neydi mesela?
Hamur işi, pişi yapıyorduk, börek yapıyorduk.
İsimlerini sayabilir misin?
Hınce.
He.
Çocuklar her şeyi yiyordu.
Evet. Hmm.
Öyle.
Genelde bakkaldan çok bir şey almıyordunuz değil mi?
Yok, evde vardı.
He.
Yağ çökelik satıyorduk, eti, eşyalı.
Onu ekmek yediyor.
Hmm.
Unu ödüyorduk, ekmek yapıyorduk.
Unu nerede ödüyordunuz?
Değirmenler vardı, bu derede vardı.
He.
Sonradan Kirpeşen'de ne de çıktı.
Kimin değirmenleriydi? Adlarını bilir misin?
Çötüğülüm vardı, Bayramgil'im vardı.
He.
Kerem abdan diyor.
Değirmene de gidiyor muydun abla?
Gidiyordum her yere,
Zeynel abdan diyor.
O değirmende sıra varmış diyorlar.
her yere.
O nasıl?
He he sırayla gün veriyorlardı falan günü geleceği.
Var. Haftada, on beş günde.
He.
Öyle gidiyorduk.
Evet. Hmm.
Azıklı tozluklu bir gece orada uyuyorduk.
Zor muydu o eski zor şartlar? Zor muydu?
Zordu o zaman.
Evet.
Ne olmuş hazırdan al ye.
He.
Şimdi ne olmuş her şey buluyor.
Şimdi gençler ekiyor mu, üretiyor mu hala? Yani şimdiki gençler.
Onlar üretiyor, kim İstanbul'a kaçıyor.
He. Eskiden göç yoktu İstanbul'da.
Aha. Yoktu o vakit.
Şimdi göç yok mu?
Şimdi şimdi git, giden gidiyor, gitmeyen duruyor.
Böyle tarla eken var mı, buğday eken var mı?
Var.
Hı.
Ekiyorlar.
Evet.
Ekiyorlar şimdi.
Hmm. Evet. Şey var mıydı hala? Sizin dönemde cemler var mıydı cem?
Cem vardı.
Gider miydiniz cemlere falan?
Aklımız gezmiyordu, bazı gidiyordu.
He, he.
Gidiyordu.
Bu köyde dede var mıydı dede?
Dede yukarı Gündeş'ten geliyordu.
He, kimidi o dedenin adı?
Aleye vardı. İşte o taraftan geliyorlardı.
Abi Müslüm bilir ya.
He, evet. Hala Ulaşım neyle Damal'a, Ardahan'a neyle gidiyordunuz?
Ya ya.
Dokuz araba.
Ardahan arabayla damala yayanıydı. O taksi yoktu, bir şey yok.
Ya. Tukana onunla getiriyor.
Böyle hastalanınca doğum yapan kadınlar
Hiç doğumudu bile karılar evde yapıyordu.
he,
Hiç görmedim doktor ebe.
şey var mıydı o zaman köyde köy ebesi var mıydı?
Vardı, üç dört tane vardı.
Kimidi onların ismini bir sayabilir miyim?
Gülü vardı, abi komşu Elif Büyüm vardı.
Ne var diyor.
Mine.
Mine vardı, Neslihan vardı, dört tane ebe vardı.
Hı. He.
Doğum yapan çocuklar o zaman doğum günü kutlar mıydınız? Doğum günü.
Yok öyle
Yok.
O zaman yoktu, sonradan çıktı.
Sonra şey çocukları nasıl büyütüyordunuz hala mesela?
Beşiğe koyuyorduk, sallıyorduk.
Torpağına
He.
Torpak öyle.
torpağına öldü mü?
E, höllük altına koyuyorduk.
Torpak koyuyorlar.
Höllük ne? Höllük.
Höllük, kara torpak, kızdırıyorduk üşürdü.
Torpak torpak. Abi de şey kimi?
He, evet.
Bulgur kimi?
Şey bez falan yok muydu o zaman? Bez.
Yoktu, var da para yok ki alasın.
Biz yok dedi.
Höllük sağlıklı mı tutuyordu?
Hı hı, sağlıklıydılar.
Hasta olmuyor sağ.
Hiç yani hasta olmuyorlardı.
Evet.
Öyle yok.
Çocuklar sizin evde ne yerseniz onlar mı yiyorlar?
Ondan yiyorduk ki.
Özel bir mamaları falan yoktu değil mi?
Yok yok, iki sene emziriyordum oradan o yani
He.
Evet.
alıştırıyordum makarnaya ne öyle bir şeyler atış süt içiyorlardı.
He.
El açmaz koymuyordum. Eller bir büyüyorlardı ki.
Evet.
Bir yaşına geldi mi yürüyorlardı.
Hı hı.
Çocuklara söylediğim bir ninni falan var mı hiç aklında?
Yok.
He.
Bilmez onu.
Hep beşikte mi büyüdü?
Beşikte büyüttü.
Öyle geçti.
Gördüğün torpağın içinde.
Hı hı.
Evet.
Sen nasıl büyüdün?
He.
Oo.